Dinlemesini bilenin söyleyeceği de olur. Radyo Kassel kulaktan girer, beyinde kalır.
Ihr hört weiterhin das freie Radio Kassel. Es folgt eine Sendung auf Türkisch, das Radio Kassel.
Radyo Kassel Info Magazin. Talat Kaya.
İyi günler değerli dinleyiciler. Bugün 18 Aralık Çarşamba. Radyo Kassel'den merhaba. Sorular bölücü, cevaplar da bölücü. Mevcut üretim düzeni kapitalizm sorunsuz işlemesi için ant içmiş politikacıların yalan, bölme ve kışkırtma araçlarıyla yürütülen politikalarıyla ayakta kalıyor. Bu politika çalışanın işsize, sığınmacı ve göçmenin yerli halka, emeklinin gençlere, gençlerin ise emeklilere ve benzeri düşman edilmesi propagandası ve stratejisiyle yürüyor. Medyada bu politikaların hayata geçirilmesinde büyük bir rol oynuyor. Kışkırtma ve bölme stratejilerinde medyanın görevini şu şekilde özetlemek mümkün. Önce en fazla vatandaş parası alanların Suriyeliler olduğu ve polisiye suç istatistiklerinde en fazla suç işleyenlerin yine Suriyeliler olduğu kamuoyuna sunuluyor. Ardından davet edilen politikacıya bu sorunlarla ilgili çözüm önerileri soruluyor. Değerli dinleyiciler, bu sorulara verilen cevaplar şöyle. Parlamentoda yapılan güven oylamasında Başbakan Olaf Scholz yeterli desteği alamadı ve Almanya erken seçim sürecine resmen girdi. Partiler seçim programlarını açıklamaya başladı. CDU'nun programı göçmen ve sığınmacı politikalarında sert adımlar içeriyor. Sınır dışı işlemleri hızlandırılacak, sığınmacıların aile birleşimleri kısıtlanacak, çifte vatandaşlık uygulaması tamamen kaldırılacak, Almanya'ya savaşlardan, baskılardan ve açlıktan kaçarak gelen sığınmacılar geri gönderilecek, vatandaş parası alanların çalışanlardan daha fazla gelir elde ettiği yönündeki yalan üzerinden yapılan propagandalar çerçevesinde Bürgergeld yani vatandaş parası tamamen kaldırılacak. AfD'nin iltica politikalarında radikal öneriler dikkat çekiyor. Sınır kontrolleri artırılacak ve sınırlarda geri çevirme uygulaması başlatılacak. Sığınmacıların sınır noktalarında gözaltına alınması sağlanacak.
Organize suçlarla mücadele Yeşiller için bir öncelik durumunda. Bunun için güçlü bir mali polis gücü oluşturulacak. Yeşiller sığınmacıların engellenmesi ve sığınmacı sayısının sınırlandırılması politikasını savunuyor. Parti bundan başka başvuruları reddedilen sığınmacıların sınır dışı edilmelerinin hızlandırılması, sığınmacılara yapılan sosyal yardımların azaltılması, güvenli ülke sayısının artırılması, Avrupa Birliği sınırlarının dışında sığınmacı merkezleri oluşturularak başvuruların oralarda değerlendirilmesini savunuyor. Bu politika SPD tarafından da hararetle savunuluyor. BSW'nin de benzer bir çizgisi var. Wagenknecht, güvenli bir üçüncü ülkeden giren hiç kimsenin kalma hakkı yoktur diyor. Sol, sığınma konusunda herhangi bir kısıtlama istemiyor. Nüfusun yarısından fazlası kiralık konutlarda yaşıyor. Yaklaşık 12 milyon kiracı hane gelir dağılımının en alt üçte birlik diliminde yer alıyor. Kiracı hanelerin üçte birinden fazlası konut harcamaları nedeniyle yüksek mali yük altında. 3 milyon 100 bin hane gelirlerinin %40'ından fazlasını, 4 milyon 300 bin hane ise %30 veya 40'ını kira ve ısınma masraflarına harcıyor. Mevcut dairelerin kiraları 2022 yılında ülke genelinde %4 artarak net metrekare başına ortalama 9 euro 66 sente yükseldi. Özellikle şu şehirlerde kiralar güçlü bir şekilde arttı. Berlin, Kasım 2022 ile Şubat 2023 arasında %27, Brandenburg %9,1, Mecklenburg-Vorpommern %10,3. Kiralardaki artış sosyal konutlardaki düşüşle yakından bağlantılı. Sosyal konutların sayısı 1990'dan bu yana büyük ölçüde düştü. Ancak kiralardaki keskin artış sadece Almanya'da 1990'dan bu yana sosyal konutlardaki keskin düşüşten kaynaklanmıyor. Sosyal konut durumundaki 1 milyon 100 bin sosyal konuttan her yıl yaklaşık 45 bini hizmet dışı kalıyor. Bu da sosyal konut sayısını düşürüyor. 2022'de inşa edilen yaklaşık 295 bin yeni dairenin üçte birinden azı klasik kiralar daireler ve onda birinden azı uygun fiyatlı sosyal konutlardan ibaretti.
Ocak 2025'ten itibaren daha yüksek konut yardımı verilecek. Bakanlar Kurulu'nun aldığı bir karara göre düşük gelirli haneler 2025 yılında kira ve gelir miktarları göz önünde bulundurularak 2024 yılına kıyasla daha yüksek konut yardımı alacak. Bu ortalama olarak %15, yani hane başına ortalama 30 euro artış anlamına geliyor. Konut yardımlarındaki artışın amacı konut masrafları düşüldükten sonra konut yardımı almaya hak kazananların harcanabilir gelirlerinin 1 Ocak 2023'teki konut yardımı artı reformu sırasında olduğu gibi aynı reel satın alma gücüne sahip olmasını sağlamak. Bu nedenle konut yardımındaki artış, konut sektöründeki artan maliyetler nedeniyle hak sahibi grup için herhangi bir dezavantaja yol açmamalı. Konut yardımı artışından özellikle şu 3 grup yararlanacak. 2025'te konut yardımı almaya devam edecek olan mevcut konut yardımı alan haneler, gelir düzeyleri nedeniyle daha önce konut yardımı alma hakkı olmayan ancak 2025 konut yardım değişikliği nedeniyle ilk kez ya da yeniden konut yardımı alma hakkına sahip olan haneler, daha önce SGB 2 ya da SGB 7 kapsamında yardım alan haneler. Konut parası çalışan ya da emekli maaşı alan ancak evlerinin masraflarını tek başına karşılamaya yetecek kadar geliri olmayan kişiler için geçerli. Örneğin bir apartman dairesinde kiracı olarak oturanlar ya da kendi evi veya apartman dairesi olanlar bu yardıma başvurabilecek. Ana ikametgahı Kassel şehrinde olan kişiler Kassel şehrinin konut yardımı ofisinde çevrim içi olarak konut yardımı başvurusunda bulunabilecek. Doldurulması gereken alanlar daha sonra çeşitli tamamlama talimatları ile birlikte veriliyor. Gerekli belgeler için bir kontrol listesi de çevrim içi olarak indirilebiliyor. İstisnai durumlarda başvuru formları Rathaus'taki danışma masasında veya Kassel hizmet noktasında, galeriyayı biliyorsunuz, teslim edilebiliyor. Kira yardımı dairesinin başvuru ya da sunulan belgeler hakkında herhangi bir sorusu olması halinde başvuru sahibine geri bildirimde bulunuluyor ya da danışmanlık için randevu veriliyor. Kira yardımı miktarı gelire, hanedeki kişi sayısına ve kira miktarına bağlı. Yalnız yaşayan kişiler için bu miktar 475 euroya, 4 kişilik bir hane için 800 euroya kadar çıkabiliyor. Bu yıl Deutscher Mieterverbund Nordhessen e.V. ile işbirliği içinde sunulan konut yardımı danışmanlık hizmeti düşük yanıt nedeniyle, yani düşük ilgi nedeniyle bırakıldı. Herhangi bir sorunuz varsa 115 numaralı servisle iletişime geçmek mümkün.
KfW öğrenci kredileri borç tuzağına dönüşüyor. KfW öğrenci kredisi Almanya'daki tüm öğrencilere öğrenim sürecinde yaşam masraflarını karşılama fırsatı sunmayı amaçlayan bir finansman aracı. Ancak son dönemlerde artan faiz oranları nedeniyle bu kredi birçok kişi için ciddi bir borç tuzağına dönüşüyor. BAföG alamayan öğrenciler alternatif finansman yöntemlerini değerlendirmek zorunda kalıyor. Bu alternatiflerden biri Devlet Kalkınma Bankası KfW'den alınan öğrenci kredileri. Ancak özellikle geçen kış aylarında hızla artan faiz oranları krediyi bir borç tuzağı haline getirdi. KfW öğrenci kredilerinin faiz oranı bir yıl içerisinde iki kattan fazla arttı. Eğitimli bir hemşire olan Oliver Mende, HR Info'ya verdiği demeçte daha önce hemşirelik yaparken para kazandığı için BAföG hakkına sahip olmadığını söyledi. Bu nedenle 3,5 yıl önce devlete ait KfW Bank'tan öğrenci kredisi almaya karar verdi. Kredi BAföG'e benzer bir şekilde öğrencilere her ay para ödüyor ancak faizli. O dönemde en yüksek ödeme oranı olan 650 euro için başvurduğunda faiz oranı %3,9 idi. Ancak kısa süre sonra büyük bir sürprizle karşılaştı. Birden faiz oranları %6,5, %7 hatta %8'e kadar yükseldi. Şu anda yaklaşık 170 bin kişi KfW öğrenci kredisi borcunu ödemeye çalışıyor. Ancak birçok öğrenci yüksek faiz oranları nedeniyle eğitimlerini yarıda bırakmak ya da kişisel iflas için başvurmak zorunda kalıyor. Deutsches Studierendenwerk'in CEO'su Matthias Ambühl bu durumu sosyopolitik bir skandal olarak nitelendiriyor. Tıp öğrencisi Oliver Mende, kredinin kendisine beklediğinin tam aksine bir durum yarattığını dile getiriyor. Artık daha az özgürlüğüm var. Mende, KfW Bank'a toplamda 28 bin euro borçlu ve ödemelere bir yıllık ödemesiz dönemden sonra başlayacak. Ancak o zamana kadar bankaya her ay sadece faiz olarak 180 euro ödemeye devam edecek. Değerli dinleyiciler, Radyo Kassel'in hazırlayıp sunduğu Info Magazin programını dinlediniz. Yarın aynı saate buluşuncaya kadar hoşça kalın. Her şey gönlünüzce olsun ama mutlaka merakla kalın.
105.8 Radyo Kassel.
Her gün saat 16'da bu frekansta. Yerel, bölgesel ve Türkiye haberleriyle en yakın dostunuz. Radyolarınızı her gün saat 8'de ve 16'da Radyo Kassel'e ayarlamayı unutmayınız.
Almanya'da yaşadığını mı hissetmek istiyorsun? Radyo Kassel dinleyeceksin.